Yarın Mapustan çıkıyor. Hazır mı? Hazır. Ömer'e ver. Sabah erkenden gidiyoruz amcaoğlu. Tim hoş geldin. Safa geldin. Ne zaman geldin? Bir ay kadar oluyor. Kara günler bitti demek. Bitti. İşte tamam. Saatler olsun. Teşekkür ederim. Güle güle. Güle güle, güle güle. Üstü kalsın. Tamam, tamam. Emanetin yanımda. Başkaca isteğin olursa başım gözüm üstünde Seyit. Bizim oralardan kim gelse sana uğrar. Mavilerin Ömer de gelirse haberim olacak. Elbette. Ömer'in sesini duyup kokusunu aldın mı... ...bir zahmet koşacaksın. Hay hay! Yanlış anlama. Kendimi değil, Ömer'i düşündüğümden. Adresimi senden başkası bilmeyecek. Hı, hı. Aradın mı marangozlar sitesinden sor beni bulursun. Hı hı. Bana uğramış değilsin. Değilim. Adres adres vermedin. Vermedim. Hı hı. 85 bitti, şu işimiz kalmadı. Osman al şunu yavrum. Neredesin Baslanım? Buyur ustacım! Gözünü dört aç ona göre. Al şunu doğru çöpe. Neredeydin? Yemekte. Bu akşam saza gidiyorum. Gelir misin? Gelmem. Korkma. Paralar benden. Saz, şarkı. Ah karılar lokum gibi göbek, göğüsler el altında ha. Sana yaraşır. Genç adamsın. Geldin geliriz. sıftahın yok. Ulan hayvan olsa dişisini canı çeker be. Seni arayan soran olmaz. Mektubun gelmez. Gelmez. Sen de bir durum var ya öğreneceğiz. Buyur abi. Al bakalım Şeytanınız bol olsun. <laughs> Eyvallah Rıfat. Birazdan senin de ifadeni alacağım. Ama pişpirik, partisi 500. Ayrıca her pişbirik 25 kağıt var mısın? Varım ulan. Ne zaman yolsuz kalsam imdadıma yetişirsin keklik. Eşeşe de oynarız. Seyidi alırım. Oynadığı hiç görülmüş mü? <laughs> Bugün oynayacak. Gel bir parti çevirelim. Kaybedersek ben vereceğim. Kumarı sevmem. Geç karşıma. <laughs> Yo. Ben derken de deli mi yolunu tutayım? Kuru sıkı gürledin, şimdi sonunu getiremedin, keklik. eşimden biri geldi mi babam olsa parçalarım bunu bilmiş ol. Evden dükkana, dükkandan kahveye Sonra evine girdi mi çıkmıyor. Anlamadım bu herifi. Neden üstüne düşüyorsun? Alt tarafı gurbette bir adam. Eşek gibi çalışıyor. Hem işin erbabı, hem dürüst. Arkadaşlık edeyim diyorum... ...Herif kış kışlıyor beni. Belki bir derdi vardır. Mecbur mu sana anlatmaya? Mecbur! İnsan dediğin konuşur... ...Güler, söyler... ...Bu suskun, eğlencesi yok... ...Para harcamaz, memleketlilerine gitmez. Kimi kimsesi var mı söylemez. Ben merak ederim arkadaş. <laughs> ben merak etmiyorum seni. Çünkü biliyorum. Gene bir yerlere takılmışsındır. Arkadaş dersin, dert dersin. Bahane mi yok sana? <laughs> Haksız mıyım? İnsan arada bir askerlik arkadaşlarıyla buluşamaz mı Nermin? Süslü, boyalı, esans kokulu arkadaşlarla. <laughs> sabaha karşı dut gibi gelirsin. Nermincim, hiçbir eksiğiniz yok. Benim de bir numaram yok. Ara sıra çıkar, erkek erkeğe içer, efendi gibi dönerim. Uğurla bakalım, günahımı alıp kafamı bozma. Bir gün benim de kafam bozulacak, haberin olsun. Hadi bakalım çocuklar. Bunu ne yapayım usta? Koy şunu. <laughs> Kolay gelsin. Hoş geldin. Bu nil hayat öldürecek beni. Doğma büyüme İstanbulluyum. Her yolu bilirim. Böylesini görmedim arkadaş. İçiyor, içiriyor. Muamelesi, cilvesi, başka türlü yahu. Memduh Bey sehpaları götürdü usta. Parası burada. İşi beğendi mi? Çok beğendi. Seyit döktürdü doğrusu. Bu kimden öğrendin? Babam mesleğimdir. Başladığımda Osman'dan küçüktüm. Anlarım yani. Söylesen kıyametli kopar. Nerede öğrendin? Cezaevinde. Hapis yattın demek. Niçin yaptın? Nerede? Savcı mısın, marangoz mu be? Ne kadar yaptın? 12 yıl. Neden? Öğrendiğin yeter Rıfat Usta. Bir daha sorma. Nereye? Acıktım. Oğlum getir hele şu köfteyi. Seyit konuşmazdı. Kimseye açılmazdı. Sabahtan maranga ha babam de babam çalışırdı. Bilirdim suçun, Sorardım. Üstelerdim. Pişmandı cinayetine çok pişmandır. Korkmuştu desene. Biliyordu öcü alacağımızı. Ölümden korkuyordu. Ödlek Seyit desene. Korkmuş olsa anlardım. Hiç anlatmadı mı? Hani çıkınca ne yapacağını falan. Bir defasında. Kaç milyonluk koca şehir. Orada beni kimse bulamaz dediydi. İstanbul desene. İstanbul mu İstanbul? Orasını Allah bilir. Yemekler de güzelmiş. Her şey ateş pahası yahu! Her Allah'ın günü zam! Bu da sana ustacığım! Ne bu? Kimler? Bilmem! Çarşı içinde bir abla verdi! Yok canım! Hem de pembe mektup kağıdı! İşin hoca aşk meşk olmasın! Hadi iyisin! Birazdan dönerim. Mektubu aldım. Da baş başa kalabildik. Çok hoşuma gidiyorsun. Hoş geldin usta. Hoş bulduk. Şipşak bitirdin mi? Ya söylesene, nereden çıktı bu kız? Kimin nesiymiş? Kaça patlar bana? Ne patlar? Saaz. Öteki masraflar. Vay hizaya geldin demek. Sen yanına biraz para al yetmezse ben tamamlarım. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Hadi sen de çıkar. Buyurun. Gidim atla soy oy oy iğneler batmaz soy oy oy Gidim atla soy oy oy iğneler batmaz soy oy oy Yar bensiz yatmaz aman Allah oy seyret bu gece ne dersem onu yap Arbensiz Yolumdan yapmaz, gittin mi Allah her şey mis diyorum Hoş geldin Rıfat Bey Eyvallah Tayyip keyifler iyi mi? İyidir Allah. abi sağ olun Bu Seyit Can Allah. misafirimdir ona göre Hiç merak Allah. etme abicim Hoş geldiniz Şöyle buyur Rastımı Çamura Rakı içilecek değil mi? Elbet yama, Nil hayatta sinyal ver Bilsin geldiğimi Müşterisi var İşi bitince derhal getir Nasıl? O oy, o oy, Afet değil mi ha? Şu bülbül gibi şakyanı da son gül Bunların hepsi digana tavdır Para da almazlar ha. Bu gecenin hayatı götürürüm. Gönlü olur. Sana da birini ayarlarız. Hadi be kızım, hadi be yavrum. sen